İkinci parttayız arkadaşlar. Hmm, atalım hemen. Bir tane daha. Dört tane istedi. Al sana dört tane verdik. Ne istiyorsun benden yani? Gidip birilerini kırmak istiyorum sadece. Bu çok muydu istediğim? Çok muydu? <laughs> Daha demir set bile değilim. Daha demir set bile değilim. Arkadaşlar ben birazdan geleceğim. Geri geldim arkadaşlar. Burada bir tane de demir chest plate aldım. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Bak adam geldi. Git öldür hadi. Bak adam geldi. Git öldür, git öldür. Git öldür. Git öldür. Öldür diyelim şöyle. Allah Allah. Beraber, beraber oynamamız, oynayalım gel. Beraber oynayalım gel, ölme sakın, ölme sakın. Ya of, adam ölür ya şimdi.
Üzüldüm abiciğim.
Ölme. Ha iyi gel. yirmi iki diye lazım. yirmi iki diye lazım bana. yirmi iki diye lazım bana. Tamam. Onunla çabuk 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 çabuk. Hadi hadi dostum. Ben de hemen gideyim. Şuradan demir setimi çekeyim. Hop. Şunu da alayım. Tamam, ben de demir setimi çektim. Şuradan gidelim, devam edelim. Bir dakika bakayım. Gerçekten on iki diye değil mi? Aynen on iki diye. Hard player buraya gelip duruyor, bizi atmaya çalışıyor. Çok gitme. Çok gitme atar. Atar.
Ne atar ya?
Ya kardeş. Hmm, dört tane hemen hemen hemen. Hadi koçum, hadi koçum. on oldu, on oldu. iki tane daha lazım, iki tane daha lazım. Bir tane daha, hadi hadi hadi. Adam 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 adam. Adam adam.
Tamam, ben de aldım. Gelme öldürürüm. Gitme atar. Atar. Bak gelme alırım aklına. Ya ça. Ça ça. Lan kes onu kes. Ya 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 ya. Ya olmadı ama ya. Biz hangi takımdık? Sarıdık, şuraya gideyim hemen. Adama bakayım. Kalbi falan kaç. İyi misin, iyi misin? Adam geliyor. Demir kılıç var. Demir kılıcı var. Altın elma elma al. Altın elma al. Demir kılıç var, gitme gitme yapma. Öleceksin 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 oğlum öleceksin. Öldüm. Öldüm. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim isterseniz. İstemezseniz ya da ölme gelmeyelim. Aslında bakın burada şu şekilde şuralara koyup şuraları da kapat, burada hem alıp ya da şuraları kapatıp aslında hem alıp hem şey yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Leave diyelim şöyle. Oo evet. O zaman kendinize iyi bakın. Aslında bir dakika. beş dakikamız daha varmış. Hemen tüh be, P V P kapalıymış. Bir saniye bir. Ana niye böyle gözüküyor? Allah Allah. Ya, ya, yayın niye böyle ki? Oha ne oluyor lan? Galiba arkadaşlar bir sorun oldu. O zaman kaynak paketleri şu C S G O'yu çıkaralım. Tamam diyelim. Aha düzeldi.
Hmm. Evet, iyi. Ya edit seçim. <laughs> İyi, güzel görünüyor şeyimiz de. Ya benim bu, burası benim, niye bu artık burası benim değil olarak gözüküyor? Baksana ya. Buraya hatta bunu ben yaptım. Bunun içine diamondlar koydum. Neyse, görüşürüz. Bay bay.